Nasılsınız? İyi misiniz? Gel lan buraya şerefsiz. Arkadaşlar şimdi ben burada çıkmalıyım. Değil mi lan kız? Kırmızı kafalı. Neyse. Oo dönmüş ara paralar. Gel paralar benim. Benim minicik. Ananı öldüm. Arkadaşlar öldüm. Anasını avradını gel lan kırmızı kafalı. Ben de yardım et. Tamam abi. Tamam da bekle. Tamam. O da bekle tamam. Tamam ya. Evet arkadaşlar. Huhu. Güzel. Şöyle bir paraları alayım. Ya kırmızı anahtarı alamıyorum çünkü arkadaşlar. Alsam hele çünkü alamıyorum yani. Oh. Oh oh oh. Canıma değsin o paralarım. Alayım. Şimdi E almalıyım. Evet. Bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi bu nasıl yapacağız ya? Şimdi bu kırmızı kafalı. Ha, kırmızı kafalı şey yapmalı arkadaşlar. Doğru. Kırmızı kafalı biz yapmayacağız. Kırmızı kafalı o anahtarı alacak. Ben de onu yardım edeceğim. Değil mi kırmızı kafalı? Aynen aynen. Kırmızı kafalıyım ben. Arkadaşlar kırmızı kafalı şu an gidiyor. Anahtarı alıyor. Ama lavda yanmıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Lav kırmızı. Hem kırmızı hem de sarı. Bu nasıl bir iş abi ya? Şimdi bu suyu yanarsa kış kış olur. Evet abi. Anahtarı aldım. Yürü. Ve bunu oldu ya. Bu da şimdi çıkıyor. Sen çok görev yaptım. Şimdi sen yap. Ah, kırmızı kafalı böyle. Ben şimdi bunu üstüne çıktım. Sana çık. Ana avradını. Bana bir şey olmadı ama. Bu ne anlama geliyor? Ana orada şey var, düğme var. Aha yandık. Abi bu bayağı zor. Bu bayağı zor abi. İmkansız yani. Gel lan buraya şerefsiz. Şimdi sen, ben sana yardım ediyorum, tamam mı? O da bir mavi düğme var mı? Bir bak bakalım. Bu bak arkadaşlar. Umarım güzel bir şey baksın. Güzel. Umarım inşallah yenilmezsin. Sonra alayım.
Olsa o düğmeyi bastıysa güzel. Şöyle alalım kardeşim. Çıkayım. Şimdi bu düğmeyi bulmalıyım abi. O düğmeyi bulmadan bir yere gidemem. Yani bu düğmeyi şimdi sen git bakalım. Gideyim. Abi bak. Aa. Bir dakika. Ha. Şimdi abi bak. Aynen aynen aynen. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar, bakın o taşı üstüne çıkartmalıydık ama şimdi kime yardım edecek ha? Ha. Şimdi bu lazer kırmızı lazer olsaydık var ya çok kötü olurdu. Şimdi portala girdik arkadaşlar. Şimdi siz biraz sonra şimdi arkadaşlar güllet güzel. Şimdi 64 tane bizim paramız var. Güzel. Şimdi kaça kadar bitiyor? Yu ememin nikahı. 150 tane. 150 tane. Nasıl yani? Bu anlamı gelmiyor arkadaşlar. Lan kırmızı kafalı dedi lan. Kırmızı kafalı. Kırmızı kafalı. Kırmızı kafalı yok arkadaşlar. Galiba bir tek ben olacağım. Şimdi arkadaşlar var ya. Arada uğradı. Kırmızı kafalı nerede acaba? Kırmızı kafalı. Domatesli. Domatesli. Acaba sen neresin acaba? Sen de kime benziyorsun? Patates misin? Aa! Allah senin belanı versin. Ben sana o kadar yardım ediyorum. Ben sana kırmızı kafalı diyorum kardeş. Sen ne diyorsun ya?
Nasıl öleceksin ya?
Evet arkadaşlar var ya. Bu bana. Evet arkadaşlar şu anda ben bunu lan kırmızı anahtar anahtar. Evet arkadaşlar şu an koş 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 yani ben gidiyorum valla. Ben de gidiyorum. Yok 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 başka bir dünya gidemezsin lütfen. Hadi beraber. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Arkadaşlar şimdi böyle Blo App bize sadık verdi arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hazır mısın? Ama ilk önce ben atacaksın, like atacaksın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No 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 no.
Tamam tamam. Şimdi basıyorum. Ya Allah senin belanı vermesin seni. Allah senin belanı vermesin. Uy 8300. İyi güzel. Sıkı sıkı sıkı. Evet arkadaşlar, güzel bir kıyafet alıyoruz. Umarım. Bunu alacağım. Abi ben Allah yarabbim yarabbim. Tamam o zaman. Yapacak bir şey yok abi. Oo. Yeşil kırmızı. Evet arkadaşlar. Hadi ya. Şimdi arkadaşlar. Oy kıyafet güzel ya. Red. Red. Lan mavi kafalı. Mavi kafalı. Mavi. Mavi kafalı. Kafalı kafalı. Arkadaşlar bu kafayı yemiş. Ben maviyim zaten. Yürü lan. Hadi hadi. Anne bakma hadi. Bye. İyi yolcular.
Abi
Allah seni.
İllallah kazanama.
Lan bu ne? Ana avradı seni var ya. Oğlum şu paraları alak arkadaşlar. Bu leveli yapalım. Ondan sonra da lan doğru. Bu bölümü yaptıktan sonra arkadaşlar video bitecek yani arkadaşlar. Evet. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Evet, ne yapacağız şimdi? Sen gel, sen gel. Ben şu an seni önüne çık. Önüne git. Ben de geliyorum. Tamam bak. Ben gidiyorum şuraya. Basıyorum. İyi yolcular. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. İnşallah. Allah'ım. Arkadaşlar ben inşallah yapmıyorum yani. Niye ben her türlü düşüyorum ya? Mavi kafalı. Sen yap. Bu türlü sen yap. Allah Allah. Bir türlü sen yapamıyorsun ha. Ya ne yapayım yani? He? Ben ne yapayım şimdi? Senin kötülüğünü sokayım mı şimdi? Tövbe. Sen mal mısın? Balım. Aynen öyle balım. Şimdi arkadaşlar bu bölümü az kaldı yaşasın. Evet arkadaşlar şu anda bu kırmızı kafalı gitmeli arkadaşlar. Çünkü benim anahtarım değil yani. Sen gideceksin. Allah Allah. Evet Allah Allah. Ya Allah Allah. Şöyle gidelim. Sağ iyi yolcular diyoruz. Ya.
Ya abi ben seni ne yapayım şimdi? Arkadaşlar şimdi bu iyi yolcular diyeceğiz. Yavaş yavaş. Of! Arkadaşlar bunu son yapacağım. Gerçekten son. Eğer ki yapmazsam benim adım Mustafa değildir abi. Değil mi Berat?
Abi hadi be.
Evet arkadaşlar çünkü Aa!
Oynuyorum bak oynuyorum.
Kendine emanet olun. Olmayı unutmayın. Size çok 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 seviyorum. Bye.